Buna şahit oluyoruz. Ne yazık ki dünyada, Avrupa'da, İspanya'da, Fransa'da, Çin'de, dünyanın her yerinde bu soykırıma bir tepki var. Fakat üzülerek belirtmek istiyorum ki Müslüman ülkeler ve Türkiye, Katar, Kuveyt, Suudi Arabistan ve Arap Yarımadası sessiz kalıyor. Ben bir insan olarak böyle bir şeye sessiz kalınmasını asla doğru bulmuyorum. Allah bize savaşın demiyor ama bunu görmezden gelirseniz kardeşlerim, kardeşlerim demek istiyorum. Mutlaka ki hepimize vebali sorulacak. Biz komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir diyen yüce bir peygamberin ümmeti olarak komşumuz hem aç yatıyor hem bombalar yiyerek üzerine katledilerek yatıyor. En azından sizlerden ricam, lütfen ve de lütfen elinizden ne geliyor ise sessiz kalmayın. Kafanızı yastığa koyduğunuzda içiniz ve vicdanınız rahat uyuyun. Çünkü ben Allah'a inanan ve iman eden bir kul olarak makyaj artisti kimliğimin çok daha önündedir insan kimliğim. Allah bize bunun hesabını soracak. Velev ki sormasa bile lütfen kendi vicdanlarınızın her gün sesini dinleyin. Elinizden ne geliyorsa sessiz kalmayın. Benim sizden bir abla olarak, bir kardeş olarak, bir insan olarak istirhamım bu. Son olarak Özgür Filistin diyerek çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın. Keşke yaşanmasa. Keşke. Dünya daha güzel bir yer olsa. Biz de make up time yerine make up time desek. Ama dünya ne yazık ki kirli bir yer. Biz de elimizden geldiğince güzelleştirmek için gücümüz neye yetiyorsa bunu yapmakla sorumluyuz. Beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için, makyajın dışı son hepinize bir tane teşekkür ederim. Allah razı olsun.